Şimdi bana 10 tane daire de verseler dışarıdan ben TOKİ'nin dışına artık çıkmam.
Gerçekten tam lüks villalar gibi bir şeyler yapmışlar.
Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca Şanlıurfa Karaköprü bölgesinde 2738 adet konutumuz mevcut. Yapımı tamamlandı. Bu konutlar haricinde sosyal alanlarımız, 2 adet cami, 1 adet okul, 8 adet ticaret merkezimiz bulunmakta bu bölgede.
Hızlı olmasaydı, gece gündüz olmasaydı belki yetişmezdi. Bu tarihe yetişmezdi. Şu an işte yetiştirdiler. Çok güzeldi.
Hiçbir zaman evin güzelliği ya da genişliği önemli değil. Önemli sağlamlığı yani.
Hem yolları desen, çevre bahçeleri çiçek ekmişler, bitki mitki ekmişler, ağaçlar ekmişler, ondan sonra park yapmışlar. Yani gerçekten yani adam dedi yaparım, yaptığını da yaptı ya.
Yani ben hiçbir şekilde tedirginlik hissetmiyorum yani. Gerçekten bugüne kadar yardımlarını gördüm. Her birinden teker teker Allah da razı olsun yani.